Çekiyorum abi.
Naci dedi ki Aybars bir baksın dedi. Yeni bir piyanist dedi. Felaket bir ses. Ya Kalamış Köşem dedi ya da Çınarcık'ta bir yerde çıkıyor dedi. Aybars baksın sesine dedi. Eğer sesini beğenmezsen getir paranı al 200 lira dedi.
Nasıl yeni piyanist oluyor ki? Abi kaset üretimi seneler önce bitti zaten.
Sen sesine bakacaksın.
O kaset eski bir kaset. Yeni üretim olamaz ki. Fırat Yiğitbaş.
Bir dinle bakalım.
Abi bunun kağıdı bile yok ki bunun.
200 lira verdim. Bir dinle bakalım yani bir şey demedim Aybars.
Benim kaset çalacak makinem de yok ki.
Onu söylemiyorum. Hani kameradan dinle diyorum.
Ha, internetten adama bakayım diyorsun.
Hı. Sesine bak yeter. Bir şey deme bana. Sonra vereceğim 200'ümü alacağım.
Beğenmezsen geri mi vereceksin? Veriyor mu geri?
Vereceğim dedi. İsterse bir Ayvaz kardeşimiz Naci dedi sesine baksın.
Anladım.
Ben dedi eğer sesi güzel değilse ben burada yüzüme tükürük at dedi.
Naci abi bizim abimiz. Ben şimdi bir denerim hemen.
Çınarcık Köşem, Çınarcık Köşem restoran, Çınarcık Kalamış Köşem. Oralarda çıkıyor çalıyor zenginlere. Sesine bir bak Ayvaz.
E sen tanıyorsan abi niye sesini duyuyorsun?
Kur'an çarpsın tanımıyorum. Dün aldım diyorum.
Abi Kalamış'ta çıkıyor diyorsun.
Tamam. Sesine bir bak ya.
Bakalım abi beraber.
Tamam. Kamerayı aldım.
Yok böyle değildir abi ya.
Evet tamam.
Sonra başın ağrır abi.
Tamam Ayberk.
Anladın sen onu. Değil mi?
Tamam Ayberk. Tamam.
Hı.
O kadar.
İyi kapatıyorum o zaman.
Tamam.